Ombre yapıyorsun.
Yani burada dün Ferit yaptığın omreyi açtım. İşte hep bir önceki bilmem kaç yıllarında takılıyorsunuz ya.
Gel gel sen de gel. Gel.
Çizgi vardı resmen ya. Gördünüz ya. Çizgi ombre mi o yani?
Hayır, ombreyi önlerden neden açtın?
Bir paket böyle piyu yapmışsın.
Ombreyi neden önlerden açıyorsun? Biz salonumuzda erkek berberi gibi benimle dalga geçtiniz ya, erkek berberi yok asker gidecek geri gelecek diye.
Söylüyorum. Evet.
Öne doğru eğip paket tutuyorsun sen ya.
Şov yaptım arkadaşım. Şovdan da
Lan öyle şov mu olur?
Ya müşteriyi rezil etmekmiş o öne doğru saç yıkayarak.
anlamıyorsun sen ya. Ya nereden rezil oluyor? Bu kız buraya geldi.
E
Böyle önüne eğdim. E,
O mu şov?
erkek berberi misin sen?
oradan bir şov yaptım ya.
Senin şovdan anladığın bu mu yani Ferit?
Ya sizin şovdan anladığınız yok.
Bu nasıl şov?
Bırak.
Zaten saçta yapamıyor.
Bırak Allah aşkına.
Paket şov yapıyor zaten.
Yok siz bir şovdan falan.
Yıkama şov.
Paket şov yapıyor paso. İsmail sen de bence ona atıyorsun da sen.
Ya sen hiç bana yürüme önce. Sen benim ne hiç yaptığım hiçbir şeyi kabul etmiyorsun zaten.
Sen ilk geldiğin iddian nasıldı?
Hayır, ben hala iddialıyım.
İlk geldiğin iddian nasıldı? Yok ben gel çıraklığımı yap.
Ben hala iddialıyım.
Sen bana böyle mi ustalık yapacaksın?
Ben dün, ben hayır, ben dün yaptığım saçta bile, yapamadığım saçta bile sonuncu olmadım.
Sen bence herhalde yapılmaması gerekeni bize gösterdin.
Hayır ya bir, bir dakika, sen benim ya başardığımı da kabul et, etmiyorsun.
Siyah saça ombre yapılamaz. Neyi?
Başarımı da kabul etmiyorsun.
Hangi başarı?
Ben sana sen bir şey yaptığın zaman evet olmuş, burası benziyor ama burası böyle olmalıydı diyorum. Ama sen bunu da kabul etmiyorsun.
Tamam. Sen bir şey yap, bir şey vermiyorsun bana.
Ya izleyenler görüyorlar. Bir, bir, bir de onlar karar versinler.
Dünkü, dünkü saçı gördük biz.
Sonuçta benim yaptığım her iş senin fikrine açık değil.
Dünkü saç arkasında mısın dünkü yaptığın saçın?
Olmayabilir. Haklısın, ben olsam ben de kıskanırdım.
Dünkü saçın arkasında mısın?
Bir bayan halimle şurada hepinizle mücadele ediyorum.
Ya süslü kelimelerle mücadele ediyorsun.
Artı bir de, artı bir de modelimle mücadele ediyorum günlerdir.
Yok patroniçeler, onlar bunlar.
Tamam, sen de haklısın, seni de anlıyorum. Çok normal.
Neyi anlıyorsun?
Yani böyle davranman çok normal, kıskanıyor olman çok normal.
Seni mi?
Evet.
Ya ben saçı rezil mi ettim kıskanayım?
Özge Hanım, İsmihan badana gibi renk yaptığı için ona badana fırçası hediye ettim bugün. Öbürkü gider üç numara saç keser, karısı da komando makyajı yapar, sanki operasyona çıkacak.
Lan şov saçı yaptık şov.
Biri hanımefendinin saçını öne eğer erkek berberi gibi önden yıkar, önler az açılmış, arkalar çok açılmış, renk geçişini sağlayamaz.
Bir dakika, bu ne yapmıştı?
Olan burada bize oldu. Yemin ediyorum. Yani olay saçlar yapıyorum.
Sen de, sen de bir at kuyruğu yaptın.
Sansasyonel saçlar yapıyorum ama hiç kimse bunu takdir etmiyor. Hele bu.
Selami Bey, New York'a gittiğinizi söylemiştiniz. Milano'ya, Londra'ya, değil mi?
Sen hiç İstanbul dışına çıktın mı Can? İstanbul dışına çıktın mı sen?
Ee, ben her gece bir yere gidip geliyorum. Buraya yetişmem için de özel jetim geliyor. Oldu mu?
Of.
Ama çok güzel söylüyor. New York derler yani. O New York. <laughs> O üzerine basa basa New York. New York.
Ben e, günün birincisi olduğum için aslında sevinmem lazım. Ama üç kişi olarak birinci olduğumuz için maalesef sevinemiyorum. Moralim çok bozuk. Ve birinciliği paylaştığım rakiplerim Ferit ve Can bunların içinde. O yüzden daha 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 da moralim bozuk. Yani bugün birinci olduğuma sevinmiyorum şu an.
İkinci olsak daha iyiydi bence.
İkinci olsak evet daha iyiydi.
Çünkü ben Ferit'le Can'ın aynı e, kalitede yarışmıyorum. Aynı saçları, aynı makyajları yapmıyoruz biz.
Aynı, aynı dünyayı da paylaşmıyor yani. Aynı dünyayı yaşamıyoruz onlarla.
Puanlar. Yarışma stratejisi olarak çok aşırı yüksek puanlar vermiyorum. Biraz da modellerin verdiği do, e, puanlara göre puan veriyorum. Bakıyorum model çok aşırı yüksek verdiyse zaten diyorum aldı. O yüzden düşük oluyor. Ama modeller şeyse, bir arkadaşımıza çok bir mir verirse ben puanımı biraz daha yüksek tutmaya çalışıyorum.
Birileri düşük puanlar veriyor. Yani ben e, şöyle düşünüyorum. Sanki bize bir komplo kuruluyor gibi ve bu yarışmadan elenmemizi istiyorlar ama biz elenmeyeceğiz. Biz her zaman birinciyiz.
Şöyle bir puan tablosuna baktığım zaman bu dört günde toplamda çok enteresan ve birbirine çok yakın puanlar görüyorum. Öncü ve Özlem kırk puanla şu an önde gidiyor gibi. Ama hemen akabinde İsmihan ve Alev otuz dokuz puan, Ferit ve Can otuz yedi puan, Selami ve Tuğba yirmi dokuz puandalar. Biraz onlar geride. Ama bütün puanlar birbirine çok yakın. Ve her günkü puanlamaya baktığım zaman, birbirinize verdiğiniz puanlara baktığım zaman birileri düşündüğünden ve söylediğinden daha az puanlar veriyor anladığım kadarıyla. Birileri ikili oynuyor olabilir mi aranızda? Evet, ben çok yüksek puan vereceğim deyip düşük puan.
Ha, ben hiç öyle bir şey yapmadım. Hep düşük veriyorum diyormuş.
Çünkü o kadar yakın ki puanlar birbirine.
Hiç bozmadı kendini.
Ben söyleyeyim mi? Herkesten şüpheleniyorum. Hatta
Kendimden de.
Kendimden bile.
ya herkesten şüpheleniyorum.
Katil uşak olabilir.
Anladıysanız eğer.
Katil uşak olabilir.
Arkadaşlar herkesten şüpheleniyorum.
Biz de senden şüpheleniyoruz Can. Gerçi kimse senin sanatına yetişemez. Burada sen teksin, bu kızlar hiçbir şey.
Kim olabilir? Kim olabilir?
Ben şey ta- tahmin edemiyorum kim ikili oynuyor da Öncü'nün lafından yola çıkarak az önce Selami biraz öncelerinde söylüyordu. Sen ikili oynuyorsun bence falan filan demiştin. Yani Selami ben bilmiyorum, ben kimseden şüphelenmiyorum.
Sen beni mi kastediyorsun?
Ben kastetmedim, Öncü kastetti ya seni ya.
O puanlamadan bahsetmiyor. Yorum yapınca ondan bahsediyor.
Ha, ondan bahsediyor.
Ben de ona açıklama yapıyorum zaten yani.
Ben o zaman ha ben
Biz iyi yorum yapınca, normalde kötü yorum yapınca mı ikili?
ha
Yani ben bunu kabul etmiyorum.
ha tamam, ben yanlış anladım. Puanlamada da sandım. O yüzden ben sandım ki puanlamada da öyle bir şey söylüyor. Acaba senin benim bir fikrim yok çünkü. Varsa fikri olan söylesin.
Arkadaşlar ben zaten olaydan kopmuşum, en gerideyim yani. Ben neyine ikili oynayacağım sizin?
Ya o öyle söyledi diye söylüyorum. Ben mi dedim diyorum.
Bir saniye.
Öncü dedi diyorum ya. Bunu niye anlamıyorsun ki?
Selami olabilir diyorum ben ama yine de
Peki sıradan gidelim. Sizle başlayalım.
O yapıyor, o yapıyor, o yapıyor değil de şimdi ben bir dostumla yarışıyor olsam güzel yorum yaparım, üzmem, puanı belki etkilemiyor olabilir ama kıramıyorsun.
Yorum yaparken mi?
Mesela yaptığı saçı görüyorsun. Aslında senin hiç beğenmeyeceğin bir tarz. Senin salonunda bile onu affedemeyeceğin hataları var. Ama yine e, salondaki o elemana belki neler yaparsın ama aynısının şeyini yapamıyorsun.
Bugünden mi bahsediyorsun genel olarak?
Aslında yok genel. Bugün dördüncü gün zaten.
Kaç gündür bana saymadığı laf kalmadı ya, el insaf ya.
Ya şimdi böyle şöyle bir şey var.
Yani yorum olarak mı söylüyorsun önce bunu?
Tatlı yorum.
Yani dün
Peki puan olarak?
E, yorum, yorumun, yorumun arkasından da her şey gelir.
arkadaşınızı tanımak istiyorsanız yarışmaya katılın bilmem ne falan filan. Kaç gündür bana saymadığı laf kalmadı. Dostluk mu kaldı Allah aşkına?
Şimdi bak ben sadece puanlamada oraya sallamıyorum.
Biz, ben beş gündür İstanbul'dayım.
Şöyle bir şey var.
Biz bir gün akşam oturmadık ya.
Ya otur oturma o mevzusu değil.
Yani ne, nasıl bir arkadaşlığımız var?
Şu var. Şimdi ben genel konuşuyorum. Sizde de mesela şey var. Ee,
Önce bir saniye bekle. Ben senin e, bana atmış olduğun topa bir cevap vereyim. Ondan sonra sen konuş. Ee, ben kendi öz kardeşimi, şu an hali hazırda, hali hazırda salonlardan birinin ortağı olan öz kardeşimi üç kere falan salondan kovdum. Hiç sevmediğim bir kalfayla tartıştı diye. Ben iş zamanı iş, aşk zamanı aşk. Tamam dostum olabilir. Ben hiçbir zaman hayatımın hiçbir köşesinde küçük hesaplar yapmadığım için bugün bir imparatorluk sahibiyim.
bak ben annemle biz her gün salonda tartışıyoruz, kavga ediyoruz.
Yani ben bu soruyu bu soruyu Özge Hanım bana sorsaydı sen kimden şüpheleniyorsun diye benim aklıma hiçbir zaman böyle bir şey gelmez.
Anneme diyorum ki artık yeter bırak. Bak o, onunla onu çarpıştırma.
Herkes yarış halinde. Saçı beğenebilir ama ödül için e, puan vermeyebilir. Saçı beğenmeyebilir ama atıyorum biz fazla gitmişizdir herhangi bir arkadaşın üzerine. Ya onlar çok gitti deyip hani modu yükselsin diye başka bir arkadaş fazla vermiş olabilir. Bunlar bir olasılık ama yarış halindesiniz. Ya yarış halindeyiz.
Tam o kardeşinden verdiğin şeyi biz aile salonu olduğumuz için bir an bazen Özlem'le bile tartışıyorum. Özlem'e de diyorum. Bugün sen çok yoruldun git diyorum eve git mesela. Yani o olabiliyor. O, o iş disiplini. Elemanla tartışmış, sevmemişsin. Yani onunla onu çarpıştırma.
Ben aslında şu anda net bir şey soruyorum aslına bakarsanız. Bir isim var mı aklınızda? Yani şu kişi yap, yapıyor olabilir dediğiniz.
Benim aklıma böyle bir şey gelmedi. Benim aklımda bir isim de yok.
Çünkü
Bana yapılan suçlamaları da kabul etmiyorum.
Benim de benim de aklıma bir
Suçlama.
ben Selami geliyor benim aklıma ama çok konuştuğu için yani hep kendini haklı çıkarmaya çalışıyor ama benim tek şüphelendiğim işim Selami, bu kadar.
isim gelmedi.
Ben bu tarz oyunların içerisinde olmam. Sen senin de haddin değil bana bu şekilde konuşmak. Eğer sen haddini bilmezsen ben sana haddini bildiririm.
Ama bir şey demedim ki, kimden şüpheleniyorsunuz? Ben de sizden dedim. Ne var bunda şimdi?
Ne alaka ya bu sizden?
E ne yapayım yani şimdi, fikrimi mi değiştireyim? Yani senden şüpheleniyorum.
Bence kendinizden şüphelenin.
Ferit'ten şüpheleniyorum.
Siz Ferit'ten mi şüpheleniyorsunuz?
Yok hayır. Yani ben öyle bir şey ol- olabileceğini düşünmüyorum.
Hı.
Ee, şunu da söyleyeyim. Selami, yani geçen hafta Selami birinci olduğunda ben burada olsaydım ben mi onu destekliyor olacaktım? Ya da işte na, na- nasıl oluyor arkadaşlar bu durum? Lütfen biraz elinizi vicdanınıza koyarak konuşun. Konuşmak için konuşmayın yani.
İkinci haftanın finaline doğru geliyoruz. Yarın büyük gün. Yarın her şey belli olacak. İlk hafta birinci olan Selami ve Tuğba bakalım bu hafta birinci olabilecek mi? Ya da bu hafta kim birinci olacak, kim sonuncu olacak? on bin T L nakit para ödülünü kim kazanacak? En heyecanlı gün yarın. Lütfen bizi kaçırmayın. Yarın biz yine aynı saatte Show T V ekranlarındayız. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kuaförüm sensin. İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.